Merhabalar dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı terazi ve yükselen terazi burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım Şubat iki bin yirmi üç niyetine falınızdan neler çıkacak ama falınızı yorumlamadan hemen önce evrensel enerji destemden ve tarot destemden sizlerin niyetine kart seçmek istiyorum. Yalnız burada bu sefer tarot destemden kart seçerken sizlerin de kartlarıma odaklanıp aklınızdan geçirdiğiniz bir soruyu kartlarıma sormanızı istiyorum. Bakalım sorunuza istinaden kartlarım size hangi cevabı verecek? Eğer hazırsanız hemen evrensel enerji destemle başlamak istiyorum. Terazi ve yükselen terazi diyorum. Hemen şöyle şu kartımı da düzeltip karıştırıp başlayacağım. Terazi ve yükselen terazi burcu, evren sana ne söylemek ister diyorum. Hemen kartını seçiyorum. Bir tane de tarot destemden sizin niyetinize kart seçeceğim. Sizlerden odaklanarak şöyle aklınızdan geçirdiğiniz bir soruyu kartlarıma bir kere daha sormanızı istiyorum. Terazi ve yükselen terazi niyetine bakalım sorunlara istinaden tarot destemden sana nasıl bir cevap gelecek? Hemen kartını seçiyorum. Kartını da buraya bıraktım. Hazırsanız ilk olarak evrensel enerji destemle başlamak istiyorum. Şubat iki bin yirmi üç niyetine. Evren sana şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak kartını gönderiyor. Bu demek oluyor ki e, odaklanmak istediğiniz konu, olay her neyse şartları bayağı zorlayacaksınız. Her zamankinden daha çok e, konunuzla alakalı efor sarf edeceğiniz bir zaman içerisine giriyorsunuz. Burada odak noktanız alacağınız radikal kararlarınız olsun. E, burada e, şartları zorlarken bazı kişilere daha kibirli, e, haşin davranabilirsiniz. E, bazı konularda bazı şeylerin olması için birilerinizi, birilerini zorlayacağınızı söylüyor kartlarınız ama burada e, bu kibir duygunuzu bastırırsanız konunuza daha iyi odaklanacağınızı da söylemek istiyorum sizlere. Ama konunuz her neyse şartları zorlayacağınız bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Umarım aydınlık bir sonuç getirir bu olayda size.
Hemen şöyle sorunuza istinaden tarot destemden gelen karta bakıyorum ve Tılsım dokuzlusu kartı sizlere geliyor. Aynı zamanda bu kart sorunuza istinaden e, verilebilecek en olumlu cevabı size veriyor. Yani niyetiniz, dileğiniz, sorunuz neyse cevabı sizlere evet olarak geliyor. E, böyle baktığım zaman gayet bir güzel kartın size geldiğini söyleyebilirim ama burada dikkat etmeniz gereken şey özellikle Şubat ayında düzenli ve disiplinli hareket etmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz sevgili dostlarım. Aynı zamanda e, içinizden karşı konulmaz dürtüler gelecek Şubat ayında size. Belki yapmak istemediklerinizi yapmak için kendi kendinizi zorlayacaksınız. Böyle sürekli ani ani harekete geçeceğinizi söylüyor kartınız. E, kendinize olan güveni tekrar kazanmanız gerekiyor ve geleceğinize yönelik sorumlulukları üstlenmekten çekinmeyin diyor kartınız. Bunun için daha bağımsız olmayı arzu etmeniz gayet doğal. Yani bu dürtülerin de doğal olduğunu söylüyor kartınız. Zaten bugüne kadar çok şey başardınız. Şimdi hak ettiğiniz ödülleri alarak kendinizi şımartacağınız zamana doğru giriyorsunuz. Bunun için kendinize bolca vakit ayırın. Kimseye ihtiyaç duymadan kendi kanatlarınızla uçabileceğinizi herkese göstereceksiniz Şubat ayında inşallah diyorum. Niyetiniz, dileğiniz her neyse e, bunu belki de kimseye ihtiyaç duymadan başaracaksınız diyor sorunuza istinaden kartınız. Evet, hazırsanız hemen şöyle fincanınıza bir bakalım. Sizin için neler çıkmış? Terazi ve yükselen terazi niyetine neyse halin çıksın falında diyorum. Şöyle akıtılan gözyaşları var. Duygusal bir süreçten geçilmiş. Bir şeyler takıntı edinilmiş ama yavaş yavaş bu takıntılar atılıyor olarak görünüyor sevgili dostlarım. Ve buraya bakarsanız e, içinizde birikmiş olan birçok sıkıntı da aslında neredeyse gitmiş, çok azı kalmış da diyebilirim sizler için. Dilerseniz hemen sizler de şöyle bir fincanınızı inceleyin ve tabii ki ben de sizler için incelemek istiyorum. Evet. Bakalım bakalım neler var. Sevgili dostlarım, şöyle fincanınıza baktığım zaman gözüme ilk çarpan yer burası oluyor. Burada bir iskele gözüme çarpıyor ve e, iskelenin olduğu yerde dalgalarınız flu bir şekilde çıkmış olarak görünüyor. Hayatınızda yaratıcı deneyimlere ve işbirliklerine açık bazı konularınız var. Yaşamınız bazı konularda size getireceği güzellikler destekler olduğunu söylüyor. Hayatınızda eğer yeni bir konu e, girerse bu dönemde ya da sizler hayatınıza yeni bir konu katmak isterseniz destekleyici enerjiler altındasınız. Şubat ayında yeniliklere açık olduğunuzu söylemek mümkün. Ee, ve hemen şurada bakın böyle e, yaşı büyük bir erkek figürü gözüme çarpıyor tam burada. Ee, bu erkek hem her kimse size bir yardımı dokunacak. Bu kişi, bu kişi aynı zamanda size yeni bir kapı açacak olarak da görünüyor. Yeni ihtimaller konusunda gözünüzün açık olması gereken bir dönemdesiniz. Şöyle telvelerinize baktığım zaman zihinsel gerçeklikten biraz çıkarak gerçek olan bir şeyle ilgilenmeniz gerekiyor bu dönemde. Hayal gücünüz kuvvetli ama hayalperest olmayın derim sevgili dostlarım. İçsel belirsizliklerden sizin kendinizi kurtarmanız ve aksiyon almanız gerekiyor Şubat ayında. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sorgulamak iyidir ama kararsızlıkların ve ertelemelerin size fayda getirmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Yani bir şeyleri erteliyorsanız Şubat ayında artık ertelemeyin, harekete geçin mesajı geliyor sizlere. Hata yapmaktan çekinmeyin. Hata yapmak insanlara mahsustur. Cesur olursanız mesafe kat edersiniz. Hayat deneyimleriniz cesur olduğunuz sürece artar sevgili dostlarım. Evet. Sevgili dostlarım, şöyle baktığım zaman burada e, bir ahtapot figürü gözüme çarpıyor. E, nedense bu ahtapot da bana sanki bir kadın e, enerjisi veriyor. Aslında e, bu kadın size çok yakın birisi ama siz konuşurken bu kadına bazı gerçekler açığa çıkacak. Size anlattığı bazı konular var ve siz bu konuşma sonunda çok şaşıracaksınız. Ağzınız adeta açık kalacak da diyebilirim. Bu olayı Şubat ayının ikili bir vaktinde yaşayacaksınız olarak görünüyor. Bir kadın sizi şaşırtacak şeyler size söyleyecek gibi görünüyor. Ee, kişi ne iyi niyetli ne kötü niyetli diyebilirim ama söyleyeceği şeylerin sizi şaşırtacağını söyleyebilirim en azından. Evet.
Sevgili dostlarım, buraya baktığım zaman geleceğinizle alakalı almış olduğunuz bir takım kararlarınızın olduğunu görüyorum. Ve bu kararları tekrardan gözden geçireceksiniz. Acele karar vermemeniz gereken bir dönemdesiniz. Hayatınızdaki iletişim Şubat ayında hiç olmadığı kadar artabilir. Hayatınızda birden fazla kişiye derdinizi anlatacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ve bu dönem hiç olmadığınız kadar özgüvenli ve ikna edici olacağınızı da söylemek mümkün. Şimdi şuraya baktığım zaman çok farklı türden bir kapı gözüme çarpıyor. Bu kapı açılmaya hazır olarak görünüyor. Aslında bu kapı şöyle ki yeni olana hayatınızda yer açmanız gerektiğini sizlere bildiriyor. Kim olduğunuzla ilgili bazı aydınlanmalar yaşayacağınız bir dönem var önünüzde. Dönüşüme adapte olursanız daha rahat günleriniz olacak sevgili dostlarım. Aynı zamanda e, Şubat ayında beklenmedik bazı ödemeleriniz çıkabilir. E, ama bir şekilde bu beklenmedik ödemelerin de üstesinden gelebileceğinizi söylüyor fincanınız. Şurada bakın elinde böyle e, balıkla size doğru gelen birisi var. Bu kişi e, size bir kısmet getirecek ve kısmet geldiği anda da ardı ardına size haberler gelecek olarak görünüyor Şubat ayında. Ve burada hemen iki kişinin arasında duran bir kadın figürü gözüme çarpıyor. Ee, burada gördüğüm bu görüntünün de bana hissettirdiği şey şu ki sevgili dostlarım. Farklı özelliklere sahip iki kişinin arasında duruyorsunuz. Bunu istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz aslında. Belki arkadaşlarınız diyebilirsiniz. Belki iki erkeğin arasında duran bir kadın diyebilirsiniz. Ama kadın iki kişiden birine daha da yakın olduğu olarak görünüyor. Ee, ve kişilerden biriyle toplu bir ortamda yeniden bir araya geleceksiniz ve onun size yakın olduğunu daha da hissedeceksiniz gibi görünüyor. Ee, yeni bir ilişki başlangıcı, belki yeni bir dostluk başlangıcı Şubat ayında mümkün olarak görünüyor sevgili dostlarım. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim.
Evet. Resmi işlerinizle alakalı biraz e, ertelenmeler olabilir. Geciken başvurularınız olabilir. Bunların e, sanki biraz daha zamanı var. Çünkü en iyi zamanı bekliyor gibi bir durum söz konusu. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Hemen şöyle tabağınıza da bir bakmak istiyorum. Evet. Böyle tabağınıza baktığım zaman sevgili dostlarım, e, hane içinde büyük bir sevincin yaşanacağını söylemek mümkün. Mutluluk ve huzur dolu günler hanecek sizi bekliyor olarak görünüyor. Bakın çok güzel bir aydınlanma oldu. E, gayet güzel bir açılma oldu. Tabii ki e, bir iki bir şey var. Onlardan da hemen sizlere bahsedeceğim. Bakın burada hane içinden birileri e, size biraz ön yargılı olarak davranıyor olarak görünüyor. Onunla da bu dönemde bir konuşma yapacaksınız. Belki kalbinizi e, çok kısa bir zaman önce kırdı ya da kıracak olarak görünüyor ama bu kişi bir şekilde e, ön yargılarından kurtulacak sizinle ilgili de diyebilirim. Evet. Şurada e, şöyle hanenizde bir tavşanınız çıkmış sevgili dostlarım. Bu da e, bu tavşanın hane içerisinde çıkması da hanenize çok fazla e, hanenizi kıskanan kişilerin girip çıktığını söylüyor. Bu hanenize giren kişilere bu dönemde dikkat edin. Çünkü hane içerisinde dedikodulara sebep oluyorlar. E, belki bir hareketinizi, belki işte iletişiminizi dışarıya aktarmak için hanenizin içerisine giren insanlar var. Bence sizler bunun da kim olduğunu biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız da burada üç rakamı çıkmış. üç vakte kadar bu kişilerin tekrardan hanenize ziyareti olacak ve bu kişilerin e, hane içindeki olayları bir yere taşıdığını e, kulaklarınızla duyacaksınız diyebilirim. Şimdi şuraya baktığım zaman kocaman bir Y harfiniz çıkmış sevgili dostlarım. Ee, aslında burada gördüğüm bu Y harfini bir kişi olarak tanımlamayacağım. Sadece e, maddi konularda hanenize ya da hanenizden birileri size e, maddi konularda destek, yardım sağlayacak olarak görünüyor. Belki yapmak istediğiniz bir şey var. Belki bir iş kurmak istiyorsunuz. İşte belki ödemeniz gereken bir paranız var. Ee, bir yardımlaşma olacağını hane içerisinde söylüyor. Burada gördüğüm bu Y harfi sevgili dostlarım. Şubat ayının sonuna doğru kısa bir yolculuğunuz gerçekleşebilir. Ee, Evinizde tamirat, tadilat işleri de gerçekleştirebilirsiniz bu dönemde. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.